Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Fiddlesticks oynuyoruz. Karşımızda aman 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 Kha'zix var diyelim. Malphite bana doğru geliyor. Kha'zix'i şöyle hemen biraz çekmeye başlayalım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Bir faydası var mı diyeceğim. Mansur aşağıdan kapattı. Bir faydası yok. Olan bizim mavi oldu dostlar diyelim. Ancak çok sorun değil. Biz şuradan ormanımızı dönmeye devam edelim. YouTube yorumlarında Dre2039 benden Fiddlesticks oynamamı istemişti. Kırmak olmaz. Ben de Fiddlesticks oynamaya başladım. Çok iyi oynadığım bir şampiyon mu? Hayır, ancak elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet. Bu arada arka planda sesini duydunuz. Bu oyunda bana orta koridordan Mansur eşlik ediyor.
Selam millet.
Selamlar dostum, ne haber?
Selam millet. Hiç arayıp sormuyorsunuz. O kadar mesaimiz var. Yorumlarda bekledim Mansur nerede demenizi falan.
<laughs> Hoş geldin dostum.
Hiç kimse sormuyor yani.
Hoş geldin. Mansur'la birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Ondan sonra Fiddle'la birlikte hızlı bir şekilde 6 olalım. Sonra herhalde sağda solda bir yerde aksiyon buluruz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, tapta bir aksiyon var. Yasuo Malphite'ı darlamış. Ben de oraya doğru gidiyorum. Yasuo muhtemelen benim üstüme kaymak isteyecektir. Şöyle şu tarafta durayım. Eyvah eyvah. Eyvah Mansur oldu mu? Mansur geldi, kili tamamladı.
Oldu oldu.
Biz hala level 5'iz. Maalesef mavimizi kaptırdığımız için biraz geri düştük.
İter miyiz diyor. İterme yardım eder misin diyor da.
Ben döneyim, alışverişimi yapayım. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Şurada Mansur'la birlikte Eko'yu çıkarmaya çalıştık. Eko'yu kesmeyi başardık.
Helal helal helal.
Ancak Mansur'u halledemedik. Ben şuradan bir hızlıca çıkayım. Hızlıca, hızlıca, hızlıca çıkalım. <laughs> Kha'zix bizi biraz darladı. Maalesef Mansur'u kaybettik. Orada biraz ani bir giriş oldu. Tam yetişemedim dostlar. İdare edin diyeyim. Eğer yalnız Kha'zix... Evet, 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 geliyor.
Ben geliyorum ama o zaman 10 var. Çok güzel susturma da nasıl yetmedi be.
Yetmedi, yetmedi. Saniyesi biraz kısaydı sanki. Gerçi 1.25 diyor ama hiç işe yaramadı ya. Neyse hadi bakalım. Nazarlık olsun, tamam. Dostlar şöyle bir araya girelim. Dakika 11'de 53 farmımız var. 1-1-1'de skorumuz var. Mansur'la birlikte hızlı bir şekilde böceklere başladık. Önceki 3 böceği de almıştık. Soldan bana Yasuo'nun geldiğini görüyorum. Ancak Yasuo bence bize bir şey yapamaz. Çok CC'miz var diyebilirim.
Ultim var.
Mansur bende de var ama atalım mı? Değer mi Yasuo için?
Bekleyelim Kha'zix gelecek mi?
Tamam. Yok, Kha'zix galiba yok ortalıkta. Böcekleri temiz bir şekilde. Aha, gel gel Yasuo'yu alalım ya. Gel gel.
Geldim. Ultim var.
Gözüm Malphite'da ama yok. Gelmedi.
Ekko arkamda.
Gelmedi. <laughs> Beceremedik. Mansur çıkalım o zaman. Ne yapalım burada?
Ultim var. Sıçra da var. Oynayabilir. Kha'zix'e mi bey?
Bir yukarı bir aşağı yürüyoruz. Yok yok, dönelim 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 dönelim. Ben şöyle sana doğru bir yürüyeyim.
Tamam.
Ekko üzerine atlar mı diye bakayım. Tamam, yok. Hadi bakalım. 6 böcek aldık. Hiç fena değil. İş görür yalnız. Kha'zix bu arada bizim ormanımızın 3 aşağı 5 yukarı hepsini dönüyor. Bir kere daha mavi bir çaldı. Ancak çok sorun değil. İdare ederiz diyeyim. Aşağıda ejder gelecek. Orada kesinlikle bir savaş çıkacaktır. Hadi bakalım. Devam.
Dostlar, burada bir aksiyon var.
Gelemiyorum.
Ben de oraya doğru gidiyorum.
Senin ulti var mı?
Ultim var. Hazırım Mansur. Basıyorum. Bastım. Kimse yakalayabiliyor muyum?
Kanka koşuyorum.
Dayan dayan dayan. Eyvah eyvah. Aha Mansur. Birini yakalayabildik en azından. Bunu çıkarmayı başarabiliriz. Kha'Zix'e bir şey yapabiliyor muyuz? Kha'Zix'e.
Kanka vur vur vur. Helal helal.
Tamam. Gelecek mi diye bakıyorum. Acaba Ezreal gelir mi? Ezreal oldukça durumda 5-0-3 oynuyor. Durumu hiç fena değil. Gelmedi. Biz ultimizi çok kötü attık. Savaş biraz daha aşağı doğru gelir diye tahmin ettim. Ancak mümkün olmadı. Yalnız gene de buradan bir iki kill çıkarmayı başardık. İyinin kötüsü diyelim. Şimdilik dakika 18'de 101 farmımız, 2-2-4'te skorumuz var. Maçta 11'e 14 oldukça kafa kafaya gidiyor diyebilirim. Hadi bakalım. Devam. Dostlar, Mansur'u kıstırdılar. Ben de oraya doğru gidiyorum. Burada bir şey yapabilir miyiz diye bir bakacağım. Evet. Hayır. Kha'Zix çıkmasın oradan. Zyra'yı yakalayabilir miyiz? Ekko burada. 2 saniyeye benim. Ben oraya dalarım. Ekko'yu. Ekko'yu, Ekko'yu, Ekko'yu. Ekko bırakamam, gitme. Gitme Ekko derken Ekko çok güzel çıkmayı başardı. Tertemiz bir hareketle maalesef Ekko'yu çıkarmayı başaramadık.
Kanka. TP var.
Mansur dedi ki TP'm var dedi. Aha tamam hadi.
Ekko.
Tamam.
Oy. TP atacağım.
<laughs> Tamamdır dostum. Hemen ejdere doğru gidiyorum. Smite'ım hazır. Acaba alamete ne kadar var? 22 saniye kalmış. Alamet artık kendisinden burada çıkmış olur. Alameti iyi değerlendiremedik ancak karşı takımdan esirgemiş olduk. 6 böceği biz almıştık. 2 ejder vermiştik. Bu da bizim alacağımız 3. ejder olacak. Skor 14'e 16. Kafa kafaya bir maç. Haydi bakalım. Devam.
Aziz burada.
Dostlar, Kha'Zix'i yakaladık. Lulu tuttu. Ben korkuttum. Kha'Zix'i buradan çıkması mümkün değil.
Oy.
Ekko buralarda bizi biraz deniyor diyeyim. Ancak çok sorun değil. Mansur, ben ve Malphite. Burada Baron'a başladık. Bence bir totemleri yoktur ama ben gene de şöyle bir tarayayım. Bu arada Fiddle'ın eficileri, daha doğrusu şu eficileri görüşte veriyor. Dolayısıyla herhangi bir görüşleri olsaydı almış olurduk. Şu an bunu çalabilecek bence bir Ezreal ultisi var. Ona dikkat edersek sorun olmayacaktır diyelim.
Helal helal. Vallahi gidiyordu 28 can.
Mansur, ben Smite'la alamadım onu, biliyor musun? <laughs>
Kanka.
Ay perişan olurduk vallahi. Eyvah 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 eyvah. Mansur'u kaybettik arada.
Ama yani beni nasıl tek bırakıyorlar ya orada?
Mansur'un, hayır Lulu'nun da şeyi vardı biliyor musun? R'si vardı ancak çok sorun değil.
Ya R'yi geç, önüme geçse.
Tamam tamam dur. Bakayım acaba şuraya ısrar edecek mi karşı takım diye bakıyorum. Yok, ısrar etmeyecekler gibi gözüküyor. Maalesef Mansur'u kaybettik. Mansur hakkını helal et dostum diyelim.
Kanka. Yani...
Baronumuz var. Aha.
Aha Fiddle.
Lulu, Jinx yardım edin. Aa, görmüyorlar seni.
Belki şimdi görürler.
Seni görmüyorlar, orada Gromp kesiyor. Bak kurt kesiyor, bak bak.
Hala mı? Hala mı görmüyorlar beni?
Hala kurt kesiyor. Kurt kesiyor. Çıktı gitti. Çıktı gitti.
<laughs> Tamam tamam tamam, olmadı.
Çıktı gitti kanka.
Ben çıkabilirdim aslında Mansur. Ben belki gelirler diye biraz şey yaptım ancak çok sorun değil, idare ederiz. Dakika 22, 3-3-7 farmım, 3-3-7 skorumuz, 126'da farmımız, tamam. Evet dostlar, buralarda bir şeyler olacak gibi. Mansur ultisini bastı. Ekko'yu darlıyor. Ben de oradayım dedim. Mansur geliyorum dedim. Mansur bırakmam seni dedim. Dostlar Baron çıktı. Biz de oraya, ben de oraya doğru gidiyorum ancak.
Ben de geliyorum. Ay Yasuo.
Aha.
Yasuo.
Neredesiniz?
Yasuo.
Ya sonra oradan çıkması hiç mi?
Yasuo.
Aha, sustur olduğu için ultisini atamadı diyelim.
Helal Yasuo.
Yasuo'yu çıkarmayı başardık. Burada başka bir şey olur mu acaba?
Yasuo.
Kha'Zix'i de çıkartırsak. Kha'Zix'i çıkarmadan Baron'a başlamayalım Mansur. Çünkü Kha'Zix <laughs> hallediyor.
Tamam. Ay kesti. Barona mı? Geldim geldim barona.
Alalım alalım alalım. Ancak Kha'Zix'in olması bana bir güven veriyor. Yalnız gene de korkuyorum. Lakin bu oyun çok smite kaçırdık dostlar. Eğer bunu kaybedersek bize yazar. Çok fena.
Benim ultim de yok.
Şu anda Baron'u çalabilecek bir tek Ezreal'ın ultisi var. Ona dikkat edersem bence bu iş olur diyelim dostlar.
Melo.
1200 vuruyor smite'ım. Elim smite'da hazırım. Ezreal da burada. Uf. Uf. Çok korkunç, çok korkunç. <laughs> Neyse, halletmeyi başardık. Mansur eline sağlık dostum.
Kanka helal. Kanka gene çarp attın mı? Ben hiç cana bakamadım. Ekko'yla
Attım attım. Bu sefer çarpa bastım ama tam olarak Baron kaç candayken bastım onu bilemiyorum. Hem Ezreal hem Ekko çok ani bir hasar atıyorlar.
onu ben de göremedim. Ben Ekko'ya bakıyordum.
Tam kestiremiyorum açıkçası. Ancak idare eder diyelim.
Aynen.
Dakika 30'a yaklaşırken 145 farmımız, 6-3-12'de skorumuz var. Biraz fazla asistimiz var. Ancak takım maçın başında biraz geriye düşmüştü. Ancak şu anda 28'e 20 öndeyiz. Rüzgar bizden yana doğru esiyor diyebilirim.
Aha.
Mansur'dan güzel bir TP geldi.
Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun.
Mansur koşuyorum oraya doğru ancak biraz uzağım. Aha gitti Kha'Zix, gitti Kha'Zix, gitti. <laughs> Elinize sağlık dostlar, elinize sağlık.
Helal.
Güzel oynadı bizim takım orayı. Karşı takımda o maç başlamadan Mansur bir Kha'Zix'in istatistiklerine bir göz attı. İstatistiklerine bir göz attı. Haşa Tanrı gibi yazıyordu. O bizi biraz korkutmuştu açıkçası. Ancak şimdilik fena idare etmiyoruz diyebilirim. Mansur ben giriyorum buraya dostum.
Kanka canım bir falan ama.
Peki tamam. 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 O zaman şöyle. Yo çıkmayayım. Tamam. Korkuttum. Oldu.
Aha.
Oldu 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 oldu.
Ekko.
Bir de sustursam onu. Susturamadık. Malphite hala tanklamaya devam ediyor.
Ölmüyor mu?
Ölmüyor. Tamam.
Maalesef Zhonya'ya basmamız lazım burada. Üstüne de bir flash atarsak <laughs> anca böyle çıkarız. Burayı biraz kötü oynadık diyebiliriz.
Kanka. Canlara bak.
Şimdi bir Ezreal ultisi gelecek Mansur. İkimizi birden alacak. Kaçalım gel dostum. <laughs> Hadi bakalım. Devam.
Kanka.
Dostlar şöyle bir kayda girelim.
Ezreal Fiddle.
Karşı takım şu anda Baron ejderi yapıyor. Ancak ben de oraya bir müdahale edeceğim.
Kan gir gir. Gir gir.
Haydi bakalım, daldım dedim. Şöyle bir şeyler yapalım. Tamam.
Helal.
Burayı çıkarmayı başardık. Var mı bana giden gelen birileri diye bakıyorum.
Kanka helal helal helal.
Maalesef kimse yok. Bu ejderi almamız iyi oldu dostlar. Evet öldüm. Bir de ufak bir shutdown vardı üstünde. Onu vermek zorunda kaldım ancak karşı tarafa dördüncü ejderi vermemiş olduk. Bir 5 dakika daha güvendeyiz diyelim. Hadi bakalım devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Top'ta Malphite Yasuo'yu çıkardı. Mansur da mid'de Lulu ve Jinx'le birlikte Ezreal'ı çıkarmayı başardı. Karşı takım şu an biraz zor da biz de Ejder'i çalmıştık. Şimdi ben de takıma doğru ilerliyorum. Bakalım burada bir şeyler yapabilecek miyiz? Kapatabilir miyiz? Kapatamaz mıyız bilmiyorum. Yukarıdan Malphite'la Ekko'nun savaşı devam ediyor. Burada durumlar nasıl? Jinx, Mansur ve Lulu kuleleri takır takır ayıklıyorlar.
Helal helal helal.
Mansur ultim var. Eğer bir şey olursa basmak istiyorum değil mi?
Tamam. At şimdi istiyorsan. Minyon, minyon için de olur.
Çok şey olur.
Minyon için de olur.
Hadi seni mi kıracağım? Bastım gitti.
Helal helal helal.
<laughs> Hadi bakalım buradan Almanya'ya selam gönderelim.
Fiddle OTP.
Dire 2039.
Jungle
Dostum eline sağlık. Vesile oldun. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.
bugünlük de bu kadar.